Bu çiçeği bizim hiç tanımadığımız komşumuza yaptım hediye olarak. Dişim ağrıyordu. Antibiyotik alacak param yoktu. Gece sabaha kadar dişim sancı yaptı. O da ağrı kesici antibiyotik verdi. Benim de çok hoşuma gitti. Hiç tanımıyorum ama ona bu çiçeği hediye ettim. Bizim yaptıklarımızı kimse görmüyor ama elin gavuru malın iyisini nasıl da iyi biliyor. Bunları gördüğünde Türkiye'de euro bazında bizden almak istemişlerdi. Biz yaptığımız bütün her şeyi özenerek, sevgiyle yaptığımız için muhteşem bir görüntüsü oluyor. Bir de bunu gece görüntüsünü size göstereyim. İnanılması imkansız ama insanı resmen büyülüyor. Bir de bunu sadece kendi ışığında, bu telefon çekimi yaparken flaşlı. Bir de şimdi size flaşsız çekim yapacağım.